Pokemon satacak mıyım? Ah, bakacağız ya abi. Yani satmak istiyorum elimdeki Pokemon kartları açıkçası. Yok, pack olarak satmak istiyorum. Dur bak, hatta göstereyim şurada. Açmadıklarım var mı? Var tabii var. Manyak fazla var. Geldi. Abi bunun hepsi neredeyse açılmamış kartlar. Aa bak. Hatta not alsanıza. S M yedi. Bak S M yedi. Bakalım fiyatına ne kadarmış bunlar. S M altı. Abi şu altı yüz dolar. Onu biliyorum. Bu S M yedi B galiba. S M sekiz B. Bu altı yüz dolar. Bunu biliyorum direkt. Ne var şu anda? S M. Bunları oraya gittiğimde almıştım. Bunların tanesini yirmi dolar falan verdim. S M yedi, S M altı, S M sekiz B, S M sekiz A, S M yedi B, S M yedi A, S M sekiz. Bunlar açılmamış kartlarım. Yok bir tabii daha varmış. Yalan söyledim. Bitmemiş. Da- daha varmış. S M sekiz altı A, S M on bir B. Bunlar açılmamış kartlarım benim. Bunların eBay listinglerine bakalım. Bunları götürsem. Ben şöyle söyleyeyim. Bunları bence satsam benim tatilin parası çıkar. Hatta kar ederim. Öyle diyeyim. Var mıdır on K? Oğlum bir tanesi altı yüz K. altı yüz. on K değil. Bir tanesi altı yüz dolar. Ondan eminim yani. Ha dolar yok oğlum, dolar da yoktur. Ebesin ama o kadar da değil. Yok sen de ya, milyarderim aynen. Dur bakayım. Hadi bakalım bir eBay'e bakalım. S M dur. Pokemon S M yedi Japan. Bu üç yüz dolar. Bu iki yüz seksen sanki bu. Ha iki, üç yüz ama iki yüz seksen diyelim. iki yüz seksen bu. S M yedi, hatta bir dakika şurada nasıl alayım. S M S M yedi iki yüz seksen. S M altı. Ha, S M altı pek yok mu? Ha, altı A'ymış bu. Bu mu? altı B bu. S M altı yok mu direkt? Box. Bu. dört yüz elli. Box yazayım. altı B bu. altı B değil ama aradım. S M altı direkt. altı A bu. S M altı B galiba değil mi bu? Bu S M altı mı ya? altı B bu. altıyı arıyorum. Bu galiba S M altı. dört yüz elli. dört yüz elli, dört yüz diyelim. S M altı dört, dört yüz diyorum. Ortaya karar bir tane patlattım. S M sekiz B. S M sekiz ve on bir B bunlar. sekiz B. Bu, bu, bu arada ben buna baktım. Bu, bu fiyatlarda değil aslında. Bu altı yüz. Biz eBay Japan'a falan giremiyor muyuz ya? Buradan bakmak yerine. Bu çok yanlış şeyler söylüyor bence. Bu ne oğlum?
Niye sinirli bu? eBay Ko J P mi? Değil ama giremiyorum işte ben burada. Neyse tamam. Bu, bu arada ben bunun S M sekiz B'nin S M sekiz B'nin şey olduğunu biliyorum. altı yüz dolar olduğunu biliyorum. Bu altı yüz dolarlık bir şey. Bu galiba değil mi? S M sekiz B. altı yüz dolar diyelim. Belki daha pahalıdır da. sekiz A'ya bakalım. sekiz A iki yüz. Bu direkt iki yüz yani. Belli. Şuraya bir sekiz yüz dolar ekliyoruz. Ship to Japan desen yok. Ship to Japan değil. Japan'de satılanları görmek istiyorum aslında. yedi B iki yüz. Bu da iki yüz. S M yedi B iki yüz. S M yedi A iki yüz elli diyorum. üç yüze bulduk ama iki yüz elli diyorum. Satmaya mı almaya mı? Satmaya. Bende onlar var. Kaçtı? S M yedi A iki yüz elli. S M sekiz. S M sekiz A değil. sekiz. iki yüz elli bu da. Bu da iki yüz elli. S M sekiz iki yüz elli. S M altı A. S M sekize bakmadık. S M sekiz A ve B'ye baktık. S M altı A altı yüz, bin, dört yüz. Bu çok random. Sikim keyfime şey yapılmış. dört yüz diyelim. S M altı A dört yüz. S M on bir B de son kartım. Bu da bu da bir dört yüz var. Bunun da bir dört yüz var. S M on bir B'de dört yüz. üç bin. üç bin. Bu fiyata satamayacağım. Bun yani zaten fiyat kırdım hepsinde. Hadi diyelim evet, bu arada birinci elden satarsam, oradan satarsam bu fiyata satamayacağımı düşünürsek e, beş yüz dolar indim. iki bin beş yüz dedim. Oğlum uçak biletleri çıktı. Hem uçak biletim çıktı, üzerine otelinde bir bölümü çıktı yani. Gerçi otel çıkmıyor da uçak biletim çıkmış oluyor. Otelin çok azı çıkmış oluyor. Yani Worth ben, bence. Ve açmak istemiyorum bunları. Açmam da büyük ihtimalle bunları. Depoya bunları sokmaksa uyuşturucu mu sokuyorum ama Pokemon kartı sokuyorum. Veya açtım. Aynen öyle. Açtım bunu. Charizard Shiny çıktı. Zenginim, milyoner. Siktir. Ya açtım, koleksiyon bir anda beş dolara düştü. O da olabilir. O da paket açtığından itibaren onun içinden kaç, kaç, kaç daha dolara çıkabilir bilmiyorum ki. Yani ama paketin kendisi, yani bütün kutunun kendisi beş yüz dolar deniyorsa çok rahat daha fazla fiyatına, yani en azından beş bin dolarlık çıkıyordur. Oraya kaç para harcadın? Kaç tane setim vardı? Çarpı yirmi beş de işte kutu başına. Ki yirmi beş dedik abi, bir dakika. Bakayım booster box'lar ne kadarmış? Yurt dışında şu anda resmi gidip aldığımız. Tabii gerçi fiyatlar çok arttı da. Bulamıyorum ki böyle booster setleri. Japonya'dan alsam, Poke Collector'dan baksam. Ama Poke Collector'dan satamayacağım ki. Olay o. Şu anda şu anda bu box setleri dört bin beş yüz yene alabiliyor musun? Yani ne kadara? bin T L, otuz dolar alabiliyor musun işte? yirmi, yirmi beş dolara falan alabiliyorsun şu anda. Yani yenilerini. O eskilerini değil. Eskilerini bulamazsın işte. Bakayım J P.
Benim Japanese set. İleride daha değerlenir. Çünkü hani gittikçe daha değerleniyor abi bu seri. Benim seri bak şu seri. Yani şu anda bak bu Scarlet Violet serilerini çıkartıyorlar. Bundan önce bu Sword and Shield serisi çıktı. Benimkisi bu seri. Yani bu serinin başları bende. Ki ben de bu arada şöyle söyleyeyim. Bu S M serisinin hepsi var bende neredeyse. Sadece sonuncuları açmadım. Hani burada da açtıklarım da var yani. Mesela bu dört, dördü açtım. Buradaki bütün setleri tamamladım yani. Bu seti nereden mesela bak bu benimkisi. Bunda shiny çıkabiliyor asıl. O yüzden çok değerli bunlar. Bende hatta Rayquaza G X var galiba. Pardon bu var bende. Bende bak bu var. Ya bu var ya da onun daha dandik ve... Yo bende direkt bu var. Aa ucuz beş yüz yen. Bende bu var direkt. Bir tane daha shiny'm vardı benim galiba ya. Merak ettim. Çıkıyor yemekler. Bak bu var. Bunların hepsi bir şekilde shiny kartlar. Bak. Tag team kartı bu. Bu shiny aynı şekilde Vileplume. Arcanine shiny. En pahalısı hangisi? Hiçbir fikrim yok. Hiç parasına göre dizmedim. Arcanine Shiny'den de üç tane çıkarmışım. Oy Mewtwo Shiny'm varmış. Siktir. Mew Shiny'm de varmış. Şeffaf kapta ya bunların hepsi. Normal kart değil. Snorlax varmış. Art. Aslında bunların da bir değerlerine bakmak lazım ya. İyi dediniz yani. Gitmeden. Böyle aptal fiyatlarda. Bak. Oy şuna bak. Şu arta bak. Siktir. Oy. Blastoise orta bak. O siktir ne kadar güzel. Bu çok güzelmiş. Dur bakayım. Başka ne vardı ya? beş kuruş vardır. Ya bunlar bilmiyorum yani şeyi. Bunların değerlerini bilmemlerine hiç bakmadım açıkçası. Aa bak Snorlax Eevee. Güzel setleri bulmaya çalışıyorum. Aa Latios Latias. Gyarados. Blastoise. Oy Char Charizard. Moltres de varmış. Ama bunlar dediğim gibi bir dolar iki dolar kartlar yani, böyle çok para eden kartlar bile değil bence açıkçası. Yani hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. O siktir Meltran'a bak. Raichu brolar. Bu set iyiymiş. Bu sette güzel şeyler çıkarmışım. Bu set banger'mış bendeki. Ben bunu bu akşam otururum bir bakarım ya değerlerine, bunu merak ettim. O siktir. Buradakilerin hepsi shiny. Ben çok bağımlı olmuşum o, o dönem ya. Bak bu arada buradakilerin hepsi sleeve'li. Bunlar şey değil ha. Çöp Pokemon'lar değil. Hani hepsinde sleeve var hani şey. Bantta bunlar yani. Ben bu Japonya gezisinde yatırmışım bu parayı oraya.
Kaç tane paket açtım lan ben? O siktir. Triolar. Ben biraz var, bende bir bağımlılık var galiba. Bunları çantama atıp gitmek lazım olabilir. Bir düşüneyim bak ben onu. Vallahi bak ben bunu bir düşüneyim. Bunu bu bir düşünülsün. Bu bir argümanlansın. Aynı zamanda bu arada bundan bir tane daha kutu var. Nerede onu bilmiyorum. Ha bir de ya onların dışında çöpler var dediğim gibi, bak çöpler burada duruyor. Hani ya bunlar çöp kartlar. Çöp derken e, literally harbiden bunlar sent. Hani o yüzden çöp kart. Ben çöpe atmadım. Çünkü benim için değerli bunlar. Ama biz Japonya'dayken yanımızda bir herif vardı. Yanımızda bir herif vardı abi. Yanımızdaki herif booster değil tekli paket alıyordu. Japon versiyonunda galiba on kart var. on kartın en arkadaki ikisi güzeldir. Adam ilk sekizini çöpe atıyordu. Yanda çöp vardı. Paketi açıp sekizini çöpe atıyordu. Bakmıyordu bile bu arada. Çöpe atıyordu direkt. Ya öyle bir paket açılıyor orada. Ve harbiden o da şeylerde çöp oluyor. Alsaydım keşke. Ke- keşke alsaydım. Ama şimdi oğlum herif random çöpe atıyor. Bir şey de diyemem yani. Var öyle manyaklar ya. Yani hatalı paketleme diye bir şey olmuyor abi. Çok ender. Ama yani gerçekten ben iyi bir bağımlı olmuşum o dönemde.